Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Ailenizin münevver ayısı Bubuş ile Bubuş sizinle tekrar karşınıza çıktım. Çok heyecanlıyım. Çünkü arkadaşlar artık entelektüelin entelce bir kısaltması olan entel kelimesini değil de bizim bin yıllık kelimemiz, güzel kelimemiz olan münevveri kullanıyorum arkadaşlar. Münevver ayınız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi daha önceki videolardan da ben Ben akıllı kurbağaya kırgınım arkadaşlar ve kırgınlığım geçmedi. O yüzden bugün ona bir plan yaptım. Bildiğiniz gibi aynı zamanda matematik alimi olmanın verdiği cihetle geçenlerde yaptığım matematik hesabında bana sanki ben böyle neydi o basit bir çıkarma işlemi, toplama işlemi mi neydi? Neyse böyle abuküs kullandım diye beni suçlu ilan etmişti arkadaşlar. Ben de o gün o gün bugündür düşünüyorum. Ne yapayım ne yapayım diye. Ben de bu akıllı kurbağa mıdır, rencide edici kurbağa mıdır, kırıcı kurbağa mıdır? Ben de ondan böyle öc almaya, intikam almaya çalışıyorum böyle yani onun yaptığını yapmaya çalışıyorum ama düşündüm düşündüm arkadaşlar. En iyisi kurbağayı, akıllı kurbağayı zor durumda bırakmak için çarpım tablosu sormaya karar verdim arkadaşlar. Evet, bugün çarpım tablosu soracağım ve kurbağa bilemeyince de gülemeyince de <laughs> tabii ki çok komik olacak arkadaşlar. <laughs> Kurbağa bilemez değil mi? Bilemez, bilemez. Çarpım tablosu nerede bilecek ya? Dördüncü sınıf çocukları anca öğreniyor. Yani bizim akıllı kurbağa akıllı dediysek o kadar da akıllı olamaz. Yani mümkün değil. Ben şimdi matematik alimiyim ama tabii ben de çarpım tablosunu biliyorum biliyorum arkadaşlar. Ben de biliyorum. Şimdi gene önceki videolardan bildiğiniz gibi akıllı kurbağayı buraya çağırmak için ben çarpım tablosu çalışayım en iyisi. Ve çarpım tablosundan da bilemediğim soruları bilemiyormuş gibi yapıp tabii hepsini bildiğim için ondan sonra akıllı kurbağanın gelmesini bekleyeyim. Şimdi ben çarpım tablosunun hepsini biliyorum arkadaşlar ama yanımda gene bir cetvel getirdim. Beyaz eldiven yardım ederse oradan böyle bakmaya çalışacağım inşallah. Geliyor mu cetvel? Cetvel. Ha. Burada işte arkadaşlar çarpım tablosu. Mesela buradan böyle bakıyoruz. dört çarpı on kırk. Ha, böyle hepsi var. Biraz acayip acayip ama böyle bakabiliriz. Altına üstüne de oturabiliyorum. Şöyle de yapabiliriz yani. Ters çevirelim en iyisi. Şöyle yapalım. Böyle yaparsak evet altılardan onlara kadar burada var. Ve diğerleri de burada var. Arkadaşlar ee, şöyle bakalım. Bakalım. dört kere yedi yirmi sekiz. Lakin ben böyle hepsini söylersem tabii akıllı kurbağa gelmez. Ben en iyisi bilmiyormuş gibi yapayım. yedi kere beş. yedi kere beş acaba kaçtı? Bulamıyorum. yedi kere beşin cevabı nedir acaba? Duyan var mı? Duyan var mı? Arkadaşlar bir ses geliyor. Galiba akıllı kurbağa geliyor. Şşt, ses yapmayın. Geri dönmesin. Anlamasın bizi. Ah, cetvelim düştü ama. Dur şurada duralım bakalım. Geliyor geliyor.
Merhaba abi. Oo akıllı kurbağa sen mi geldin? Evet abi ben geldim. Öyle bir çarpım tablosu mu? Bir çarpım işlemi sanki cevabını bulamıyorum gibiydi de ben de geleyim hemen söyleyeyim dedim. Oo hoş geldin hoş geldin akıllı kurbağa. Yani sen çarpım tablosunu biliyor musun yani? Biliyorum abi. Ben dördüncü sınıfta dördüncü sınıfa gelmeden öğrenmiştim zaten. İlkokul çocukları biliyor. Ne var çarpım tablosunda? Akıllı kurbağa emin misin bak en zorlarını sorarım ha. En zorlarını sorarım bak. Sor abi, istediğini sorabilirsin. Ee, şimdi ben sana soru soracağım. Ben hepsini biliyorum çarpım tablosunu. Tabii matematik alimi olduğum için ama. Gene şu cetvele bakabilir miyim akıllı kurbağa? Bak bak abi, sıkıntı yok. Bekliyorum ben. Şöyle cetvele yardım edebilir misin? Şey, e, beyaz eldiven. Ee, sana şöyle bakma, bakma ne bakıyorsun? Akıllı kurbağa ne bakıyorsun? Bakmasana. Bakmıyorum abi, ne bakması? Arkanı dön, inanmıyorum bakarsın. Bak ya bakarsan, ya bakarsan nereden bileceğim yani? Nerede bakmayacağım? Bakmadın nereden bileceğim? Abi, abi arkamı dönüyorum, tamam rahat ol. Heh, dön arkanı. Arkanda gözün yok değil mi? Yok abi. Af, aferin öyle öyle otur. Heh. Şimdi bakalım. Ben buradan soracağım, sen cevap vereceksin tamam mı? Tamam abi bekliyorum. Şimdi neydi neydi neydi? En zorlarından mı sorsam sana? altı kere altı. Babamın bıyığı yolda kaldı abi. Ne dedin? Babanın bıyığı yolda kaldı. Böyle söylersek çocukların çok kolay aklında kalır. Sen cevap söyle, ben anlamadım. altı kere altı kaçtır? O otuz altı abi. Babanın bıyığı yolda kaldı. Bakayım bakayım. altı kere altı otuz altı. Doğru dedi. Doğru dedi. Doğru. Peki. Peki bir tane daha geliyor. Akıllı kurbağa. altı kere yedi. Ormandaki tilki abi. Ne dedin? Ne tilkisi? Ne ormanı? Abi bunu da çocukların aklında kolay kalsın diye söyledim. Yani kırk iki işte. altı kere yedi kırk iki. kırk iki mi dedi? kırk iki mi dedim? Bakayım. altı kere yedi. altı kere yedi kırk iki. Doğru. Doğru dedim. En zorlarından sana bir tane sorayım. dokuzlar dokuzlar nerede? dokuzlar dokuzlar. dokuz kere sekiz. yetmiş iki abi. Kolay. Bunu da bildi. Akıllı galiba gerçekten. Peki akıllı kurbağa sekiz kere dokuz. sekiz kere dokuz. Burada. sekiz kere dokuz. yetmiş iki abi aynı zaten. dokuz kere sekiz yetmiş iki dedin. sekiz kere dokuz da aynı yani. Çarpmada yerlerini değiştirince sonuç değişmez abi. Öyle mi dedim bakayım. dokuz kere sekiz yetmiş iki. sekiz kere dokuz da yetmiş iki. O zaman o zaman mesela sekiz kere altı kırk sekiz ya. He. O zaman altı kere sekiz de mesela bak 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 buraya. Kurbağa sen arkanı dönük görmezsin ama sekiz kere altı kırk sekiz ya mesela. O zaman ben sekiz ile altının yerlerini değiştirsem altı kere sekiz desem o da mı kırk sekiz olur?
Evet, evet abi. Yerlerini değiştirince sonuç değişmez. Dur bakayım bir bakayım. sekiz kere altı kırk sekiz ise altılara bakayım. altı kere sekiz. Aa kırk sekiz. Doğru dedin akıllı kurbağa. Maşallah maşallah. Yani ben senin ben senin çarpım tablosu bu kadar iyi bildiğini bilmiyordum biliyor musun? Yani hadi birkaç tane daha soru sorayım da. sekiz kere üç. yirmi dört. yedi kere yedi. kırk dokuz abi. Pes etme, pes etmek üzereyim akıllı kurbağa. Son bir kere daha sorayım. Ee, zor bir soru. dokuz kere altı. elli dört. elli dört abi. Tamam tamam akıllı kurbağa. Önünü dönebilirsin. Önünü dönebilirsin. Sen sen benim benim kadar olmasa bile çarpım tablosunu çok iyi biliyorsun. Belli yani. Belli. Abi bir şey diyeceğim. Buyur de, dev kurbağa, akıllı kurbağa. Biliyorum ben çarpım tablosunu. Ne, ne diyorsun? Abi biliyorsan ben sana sorabilir miyim biraz? Ee, yani dün dün iyi uyuyamadım. Kafam karışık. Ama tabii sorma diyemem yani. Bir matematik alimi olarak da korkmam. Sor sor. Sor o zaman hadi. Abi kolay mı sorayım zor mu? İstediğini sorabilirsin. Hiç fark etmez. Zor da, zor da kolay benim için. Kolay da benim için. Kolay da benim için kolay yani. Sor. İstediğini sor. Tamam abi soruyorum. Ee, yedi, sekiz kere iki. Ee, sekiz kere iki. Ee, sekiz kere iki. Akıllı kurbağa arkandan Deli Kadriye mi geliyor yoksa? Ne abi bakayım? sekiz kere iki, sekiz kere iki, on altı, on altı, on altı. on altı. Yok, yok abi Deli Kadriye falan yok. on altı. on altı akıllı kurbağa buldum. Abi sen neyse ya. Neyse yani sen o tarafa bana yoksa sen cetvele mi bakıyorsun? Ne ne bakması akıllı kurbağa? Öyle bir şeye ihtiyacım yok benim. Öyle bir şeye ihtiyacım yok yani. Niye bak niye bakayım ki? Niye bakayım yani? Hadi hadi sor bir tane daha sor. Tamam abi soruyorum. Ee, soruyorum. dokuz kere dokuz kere dokuz abi. Ee, dokuz kere dokuz tabii ki de tabii ki de akıllı kurbağa. Buyur abi. Şu şu arkandan gelen de nedir? Şu yukarıdaki yukarıdaki yukarı bak. Ne ne diyorsun abi? Buraya mı? Yukarı mı bakayım? Yukarı mı bakayım abi? Yukarı bak, yukarı bak. dokuz kere dokuz. Yukarıda bir şey yok ama. dokuz kere dokuz seksen. Tamam tamam bir şey yok. Geçti geçti. Yukarıda yukarıda bir şey yokmuş gerçekten. Yanlış söyledim. Abi sen dalga mı geçiyorsun ya? dokuz kere dokuz seksen bir bu arada. Abi sen abi bak çocuklar için video çekiyoruz lütfen. Dürüst olalım. Bakıyorsan baktım de, bilmiyorsan bilmiyorum de. Ee, doğru dedin akıllı kurbağa. Şey ben ben aslında biliyorum da yani ben Ben şaşırıyorum biliyor musun? O yüzden yani. Ama yalan söylemeyeceğim sana. Zaten videoda da gözükür. Evet. Evet, çarpım, arkamdaki çarpım tablosuna baktım. Akıllı kurbağa. Yani özür dilerim. Ben seni sınamak için yapmıştım. Bilemeyeceğini zannettim ama hepsini bildin. Tebrik ederim. Ver elini sıkayım. Parmaklarım yok ama.
Tamam abi, problem değil. Öğrenirsin inşallah, sıkma canını. İlkokulda öğrenmedin mi?
Ben e, öğrendim öğrendim. İlkokul, ilkokul, ilkokul birde başladım ben. iki, iki, o, neyse, neyse akıllı kurbağa. Önemli değil ya. Önemli değil, önemli değil. Çarpım tablosu yani. Sonuçta çarpım tablosu. Biliyorum yani. Biliyorum say.
Tamam abi, sayarım. Yani istersen yardım ederim her zaman.
Tamam akıllı kurbağa, tamam. Hadi hadi selametle git git. Hadi git. Git git git.
Gidiyorum gidiyorum abi, teşekkürler. Ne diyeyim? Bırak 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 bırak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi akıllı kurbağaya rezil olduğum bir günün bir videosunun daha sonuna geldik. Yani hiçbir şey planladığım gibi gitmedi ama işi asıl bozan akıllı kurbağanın hepsini çok iyi bilmesi. Ben bilemeyecek zannetmiştim. Nereden bileyim, bilemeyecek zannetmiştim ama akıllı kurbağa gerçekten akıllı herhalde. Ne diyeyim? Çarpım tablosu da burada dursun artık arkadaşlar. Belki biraz bakarsınız. Böyle. Ah düştü. Artık bakamazsınız. Neyse ben de gideyim artık. Akıllı kurbağayla da bundan sonra herhalde böyle şeyler yapmayacağım. Yani Batı Karadeniz'i, Batı Karadeniz'i Münevver Aynız Bubuş. Gidiyorum. Selametle. Allah'a emanet olun. Videolarımızı da abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Selametle.